Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu güzel arkadaşlar Roblox Infection Gunfight'ta arkadaşlar The Hunt Mega rozeti nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Almak için arkadaşlar burada avlanmak yeri var. Burada arkadaşlar 200 skor yapmanız lazım arkadaşlar. Böyle zombileri falan öldürüyorsunuz. Ya da siz zombi olup saldırıyorsunuz. O şekilde puan kasıyorsunuz. Şu an arkadaşlar oyun açılırsa arkadaşlar size göstereceğim. Arkadaşlar bakıyorum şu anda. Bakın arkadaşlar, şu anda teleportlandım, yani ışınlandım. Bakalım. Girerse göstereceğim. Arkadaşlar size arkadaşlar silah var arkadaşlar sizde. Silahla arkadaşlar zombileri vuruyorsunuz ve puan kazanıyorsunuz. Ama arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Zombileri arkadaşlar zombiler olursanız daha iyi puan kasıyorsunuz. Yani zombiler iyi saldırıyor. İyi puan veriyor yani saldırınca. Neyse arkadaşlar, oyun açılmadı. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.